Mavili ml 131 yangın alarm santralinin bağlantısı bütün dedektörleri dönüp, yani bütün dedektörleri tek tek dönüp, yani tek kablo santrale çıkacak. Çıkan kablo bir daha yere santrale gelecek adresli olduğu için sonlaması olmayacak. Geldiği gibi zon giriş ve çıkışlarına girecek. Bütün dedektörler bu şekilde numaralanmış, bir numara, oda numarası. Numarayı verdikten sonra şeyini yapacağız, programlamasını. Programlaması bilgisayar üzerinde videolu bir şekilde çekeceğim, hazırlayacağım. Bu videoyu tek bir video halinde atmaya çalışacağım. Sirenlerimiz de santralden iki kat olduğu için burada göstereyim size. İki katlı bir binamız var. 60 en son şeyimiz kaçmış? 63. 66 tane falan cihazımız var. Alt ve üst kat olarak ayarladık. Alt ve üst kat ayarladık. Onu programda daha net göstereceğim. Bağlantılarını 4 tane çıkışımız var panelimizde. O panelde, yani bu kullandığımız panelde 4 siren çıkışımız var. 4 siren çıkışının birini ikisini istediğiniz kullanabilirsiniz. Yani 3-4 taneden fazla siren kullanmamaya çalışalım. Yani çıkışlarımızı kart yakabiliriz. Devam edeceğiz.